Görünür o bizimki göz orası da
Siz söylersiniz ona da ondan sonra detay olarak alır basıncılar.
Tamam. Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Hazır mıyız? Tamam, başlayabilirsiniz.
Evet değerli basın emekçilerimiz, öncelikle bir kez daha bizlerle olduğunuz için teşekkür ederiz. Bugün gördüğünüz gibi meclis önündeyiz. iki bin sekiz iki bin on bir sonrası öğretmenlerimiz e, yasal yasalarla ilgili, yasalarıyla ilgili haksız, haksız ve adaletsiz e, yasalara mahkum edilmiş durumda. Ne yazık ki gördüğünüz gibi bu zincirler bunu ifade ediyor. E, tüm bu haksızlıklara, tüm bu adaletsizliklere karşı öneriler yaptık. E, meclise, meclis başkanına, yardımcısına, e, mecliste grubu bulunan siyasi partilere, Eğitim Bakanına, Maliye Bakanına, Başbakan'a, ancak ne yazık ki dikkate alınmadı, herhangi bir olumlu adım atılmadı, atılmıyor. Değerli basın emekçilerimiz, eğitimde ve okullarımızda yığınla sorun vardır. Özellikle altyapılarla ilgili sıkıntı, son yaptıkları Devlet Planlama Örgütü'nün yapmış olduğu dördüncü dört yıllık kalkınma planı da bu sorunlara da de değinmiş, daha doğrusu bir takım hedefler belirlenmiştir. Evet, nüfusu bilinmeyen bir ülkede kalkınma planı nasıl yapılır? Orası şüphe kaldırıyor ama e, gelin görün ki eğitimle ilgili olan kısımda koymuş olduğu hedeflerde bir takım tespitler de böylelikle ortaya çıkmış oluyor. Birkaç örnek vermek istiyorum. Özellikle e, eğitimde diyor tüm kademelerde fırsat eşitliği bağlamında O E C D ortalamalarında eğitime erişim sağlamak maksadıyla gerekli çalışmalar yapılacaktır. Bu ne demektir arkadaşlar? O E C D ortalamasına göre sınıf sayıları yirmi üç olması gerekir. Bizde yaptığımız çalışmada genel orta öğretimde otuz okulda otuz ve üzerindedir. Yani O E C D ortalamasının yüzde seksen üç üzerindedir. Dolayısıyla kalabalıktır sınıflarımız. Bu ortaya çıkmıştır. Hedef koyuyorlar ki bu kalabalık sınıflara çözüm üretecekler önümüzdeki dört yıllık süreçte. Bir başka e, madde, bir başka hedef şudur. E, yeni derslik okul yapımı hızlandıracak, planlan-, planlanacaktır. Ve burada diyor altyapısı geliştirilmiş, sağlıklı ve güvenli okullar tasarlanacaktır. Bu ne demektir? Şu anda okullarımız güvenlik sorunu yaşıyor, sağlıklı bir eğitim ortamı yoktur. Hepiniz de biliyorsunuz, defalarcadır da dile getiriyoruz. İnşaatlar içerisindedir okullarımız veya konteynerlardadır öğrencilerimiz.
Dün bir kez daha gördük ve şahit olduk, kamuoyuyla da paylaştık. Adına tam gün diyor ancak tam gün sadece adıdır. Eğitimde nitelik umurunda değildir. Ne hükümetin ne de Eğitim Bakanlığı'nın. Çocuklarımız kamuoyuyla paylaştık. Yağmur içinde, sokaklarda, yerlerde yemek yemeye çalışıyorlar. Bu tam gün denen ama tam gün olmayan saldırı amaçlı program nedeniyle. Böylelikle bunun çocuklarımızın aç kaldığı yine bu plan programda, bu dört yıllık kalkınma planında da hedef olarak ortaya konmuş ama ortaya çıkmış bir tespit vardır. Diyor ki e, okul yemeği programı uygulanacak. Bakın bu çocuklarımızın şu anda bu tam gün denen ama tam gün olmayan programdan dolayı aç kaldığının da ortaya çıkmış bir tespitidir. Bütün bu sorunlar ortada dururken, yani altyapı donanım, sistemden kaynaklanan bir takım sıkıntılar ortada dururken, öğretmenlerimiz ve okul idarelerimiz bütün bu e, kamusal eğitimle ilgili ihmalin yükünü çekmektedir. Öğretmenlerimiz ve okul idarelerimiz. Ancak öğretmenlerimize ve okul idarelerimize, öğretmenlerimize, özellikle iki bin sekiz iki bin on bir sonrası öğretmenlerimize ne yazık ki e, haksız, adaletsiz bu duruma sessiz kalınıyor, göz yumuluyor ve bu duruma hiçbir çözüm üretilmiyor, çözüm önerilerimiz olduğu halde dikkate alınmıyor. Altını çizmek istiyoruz ki sadece göç yasasıyla ilgili mağduriyet sadece öğretmenlerimize değil, aynı zamanda tüm çalışanlara da mağduriyet oluşturmaktadır, adaletsizlik yaratmaktadır. Ee, bu arada Eğitim Enternasyonali'nin değerli basın emekçileri, öğretmenlerin küresel durumu ile ilgili yapmış olduğu bir anket ve raporunu sizinle paylaşmak isterim. Yani e, yüz yirmi bir ülkede iki yüz dört sendikadan yaptıkları bir analiz sonucunu ortaya koymuşlar ve bir rapor yayınlamışlardır. Bu rapora göre de burada yaşadığımız sorunlar aslında küresel olarak da kendini gösteriyor birçok alanda ve Eğitim Enternasyonali'nin e, cesur ve acil eylem çağrısında bulunuyor Eğitim Enternasyonali. Öğretmen ücretlerini iyileştirin diyor, öğretmen refahını destekleyin, öğretmen statüsünü yükseltin ve kamusal eğitime yatırım yapın. Bu durumda özellikle Eğitim Enternasyonali Genel Sekreteri hükümetleri harekete geçmeye zorlamak için örgütlenmeli ve harekete geçmeliyiz çağrısı var. Dolayısıyla bizler de bir kez daha Öğretmenlerimizin statülerini, özlük haklarını, çalışma koşullarını iyileştirmek adına yaptığımız önerilerle ilgili somut adım atılması, çözümler üretilmesi için bir kez daha çağrı yapıyoruz. Ee, yaptığımız önerileri e, Eylem Komitesi'nden öğretmenimiz Mehmet Sakarya sizlerle paylaşacaktır. Son bir not daha söylemek istiyorum. Son bir cümle söylemek istiyorum okumadan önce öğretmenimiz. Ee, özellikle Karpaz'da yaşanan e, eşek katliamıyla ilgili ne yazık ki bu konuda e, yasayla ilgili gerekli çalışmalar yapılmalı ve gerekli e, bu, bu konuda gerekli adım atılmalıdır. Çok üzgünüz. Kıbrıslı olan her şey ortadan kaldırılmak isteniyor. Eşekler de buna dahildir. Evet, buyur hocam.
Eğitim bir milleti ya köle yapar ya da özgür kılar. Eğitimin temelini öğretmenler oluşturur. Bu bağlamda öğretmenlerin sorumluluğu önemlidir, büyüktür. Kamusal nitelikli eğitim ancak öğretmenlerle birlikte gerçekleştirilebilir. Ülkemizde eğitim alanında yaşanan tüm imkansızlıklara rağmen öğretmenlik mesleğine odaklanan, yük almak zorunda kalan öğretmenlerimizin yıllar içerisinde çalışma koşulları, hakları, statüleri konusunda ciddi sıkıntılar oluşturmuştur. Göç yasasında parça parça düzenlemeler de öğretmenler yokmuş gibi davranılmaya devam edilmektedir halen. Öğretmenlerin anayasamızdaki eşitlik, adalet ilkelerine ve sosyal devlet anlayışına bağlı olarak yaşadığı anomalilere dikkat çekmek amacıyla ilgili konuları ve önerilerimizi bilginize getirmek istiyoruz. İvedilikle yapılması gereken önerilerimiz şunlardır. Meclise daha önce sunduğumuz öneriler kapsamında öğretmen statüsü ile ilgili I L O ve UNESCO tavsiye kararları meclis gündemine getirilmeli, onaylanmalı ve gereği yapılmalıdır. Hangi yasadan gelirse gelsin tüm kamu çalışanlarının çalışmışlıklarının, baremlerinin, kıdemlerinin bütünlüklü olarak ele alınarak düzenlenmesi gerekmektedir. Gerekli yasa çalışması yapılarak tüm mercilere iletilmiştir. iki bin sekizden sonra tüm çalışanlar ihtiyat sandığı ve tek tip sosyal güvenlik yasasına dahildir. Bu fonların fon yönetimi tüm kesimlerin temsiliyetini sağlayacak şekilde oluşturulmalıdır. Öğretmenler de bu fonun üyesi olduklarına göre bu fon yönetimine mutlaka dahil edilmelidirler. Fon yönetimleri fonun gerçek sahiplerine devredilmeli, fonun parasının enflasyon karşısında korunması için önlemler alınmalıdır. Nemalandırılmalı, en az yarısı döviz olarak saklanmalıdır.
İhtiyat sandığında kamu çalışanları için de yüzde beş çalışan ve yüzde beş devlet katkısı, yani işçilerdeki gibi değiştirilmelidir. Kamu çalışanlarına ve öğretmenlere yüzde dört, yüzde dört kesinti adil değildir. Fonlara yapılan yatırımların yüzde altmış yedisi en düşük ücretten yatırılmakta, ancak fondan herkes ortalama oranlara göre emeklilik menfaati almaktadır. Yatırımların baremsel artışı sağlanmalı, yüksek enflasyon da göz önüne alınarak emeklilik öncesi son maaşlar emeklilik maaşını ve ikramiyeyi etkilemelidir. Göç yasasına tabi öğretmenlerin vergi dilimlerinin alt basamağında vergi ödenmesi sağlanmalıdır. Göç yasası mağduru öğretmenlerimizin terfilerinin de olmadığını düşünerek barem topuna yirmi yedi yılda gelişleri yirmi yılı geçmeyecek şekilde tadil edilmelidir. Göç yasasına eğitim hizmetleri sınıfı da eklenmelidir. Öğretmenlik mesleğinin önemi ve sorumlulukları da düşünülerek tüm öğretmenlere beşte bir yıpranma payı verilmeli ve bu fiili hizmetten sayılmalıdır. elli beş yaş emeklilik hakkı olmalıdır. Tüm öğretmenlerimize isteğe bağlı olarak doğumdan sonra en az altı ay ebeveynlik izni kullanma hakkı verilmelidir. Tüm öğretmenlerimize Öğretmenler Yasası'nın yirmi beş bin dokuz yüz seksen beş sayılı yasanın altmış beşinci maddesinde yer alan görev riski, kira desteği, yolluk yüzde on verilmeli ve emeklilik hakkı kazandırılmalıdır. Öğretmenlerin eğitiminin ve gelişiminin önemine bağlı olarak ikinci üniversite, master, doktora yapmaları, barem karşılığını şartsız almaları, ödenekli veya ödeneksiz kurs veya eğitime katılmalarını teşvik edecek düzenlemeler de yapılmalıdır. Meclisin yapmış olduğu altmış yedi iki bin yirmi üç kamu çalışanlarının aylık maaş, ücret ve diğer ödeneklerinin düzenlenmesi değişiklik No dört yasasındaki bazı kitlerde çalışıp, kurumda da olabilir, kamu hizmetine atanan çalışanların sadece genel bütçeden maaş alanlara barem sayılması ciddi bir adaletsizliktir, eşitsizliktir. Tek bir kesime özgüdür. Yasalar tüm kesimleri dahil edecek şekilde yeniden düzenlenmelidir. Teşekkür ederim.
Evet, değerli basın emekçilerimiz, bu adaletsiz, haksız yasalara mahkum eden bu anlayışa tehdit, baskı ve saldıran bu anlayışa karşı mücadelemiz devam edecektir. Ee, haklıyız, adaletli bir şekilde yapılması için gerekli mücadeleyi vereceğiz. Eylemimize katkı koyan milletvekillerimize ayrıca teşekkür ederiz ve sizlere de. Sorunuz varsa alalım.